Evet sevgili dostlarım, Günlük İddaa Tahminleri kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük İddaa Tahminleri kanalında bugün beş Temmuz Pazar gününe ait tam tamına altı karşılaşmayı sizler için analiz ettik. Bu altı karşılaşma hakkındaki banko tercihlerimizi siz değerli YouTube kanalı abonelerimizle paylaşacağız arkadaşlar. Sizleri daha fazla bekletmeden videolarıma geçeyim, maçlarıma geçeyim arkadaşlar. İlk karşılaşmamız Türkiye birinci Ligi'nden saat on yedi, on yedi otuzda başlayan Hatayspor Keçiören Gücü karşılaşması. Hatay Keçiören Gücü karşılaşmasını ele aldığımızda Hatayspor'un elli yedi puanla bir maç eksiğiyle lider olduğunu görüyoruz. Bu karşılaşmayı da kazanıp puan farkını beşe çıkarmak isteyecektir arkadaşlar Hatay. Evinde Keçiören Gücü'ne karşı Hatay'ın ben affetmeyeceğini düşünüyorum, düşünüyorum arkadaşlar. Benim gibi düşünen arkadaşlarımız bu karşılaşmayı maç sonucu bir olarak bir elli orandan değerlendirebilir. Bugünkü maçlarımı sizlere sıkmamak açısından fazla yorumlamayacağım arkadaşlar. Maç sonucu bir, oranımız bir elli, değerlendirenlere bol şanslar. Günün ikinci tercihi Giresunspor Erzurumspor karşılaşması saat on yedi otuzda yine Türkiye birinci Lig'in bir diğer karşılaşması. Bu karşılaşmayı da ele aldığımızda arkadaşlar aralarındaki maçları görüyoruz. Ve puan durumuna baktığımız zaman maç eksiği olan Erzurumspor'un elli üç puanda olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu maçı kazanırsa puanı elli altıya çıkartacak ve Süper Lig'e çıkma şansını biraz daha yükseltecek. Bu karşılaşmayı da ele aldığımızda benim bu karşılaşmadan tercihim fazla riske atmadan maç sonucu sıfır iki çifte şans arkadaşlar. sıfır iki çifte şansı bir on sekiz oranla banko kuponlarınıza yazabileceğinizi düşünüyorum ben. Oranımız bir on sekiz, tercihimiz sıfır iki çifte şans. Fakat bu, bu maçı alternatif veyahut da sistem kuponlarına yazacak arkadaşlarımız ise bu karşılaşmayı direkt maç sonucu iki olarak da iki orandan alabilir arkadaşlar. iki orandan maç sonucu iki olarak da değerlendirilen arkadaşlara tekrardan bol şanslar diliyorum. Ve geçtim günün üçüncü karşılaşmasına. Günün üçüncü karşılaşması Avusturya Bundesliga Şampiyonlar Grubu'ndan Wolfsberg Rapid Wien karşılaşması. Wolfsberg Rapid Wien karşılaşmasını ele aldığımızda ise gol ortalamasına baktığımız zaman aralarında oynadıkları her maç hemen hemen iki buçuk gol üst olmuş. Rapid Wien otuz maçta doksan dokuz gol, yani üç nokta üç ortalama. Wolfsberger ise otuz maçta yüz iki gol arkadaşlar. Hemen hemen üç nokta altmış üç nokta yetmiş gol ortalama. Benim bu karşılaşmadan beklentim yine iki buçuk gol üstü tercihi. iki buçuk gol üstü tercihinin oranı bir otuz beş. bir otuz beş güzel bir oran. bir otuz beş orandan Rapid Wien Wolfsburg karşılaşmasını iki buçuk gol üstü olarak bir otuz beş orandan kuponlarınıza yazabileceğinizi düşünüyorum ben. Değerlendiren arkadaşlarıma, kardeşlerime bol şanslar diliyorum. Ve geçiyorum günün dördüncü karşılaşmasına. Lask Linzer Salzburg karşılaşması yine saat on sekiz sıfır sıfırda Avusturya Bundesliga Şampiyonlar grubundan. Evet, Lask Linzer bu ligde güzel ekiplerden bir tanesi, fakat Salzburg'un da unutmamak lazım arkadaşlar. Salzburg otuz maçta yüz iki gol atıp otuz iki gol yemiş. Yani gol ortalaması beş, beşe yakın arkadaşlar. dört buçuk gol ortalamasıyla oynuyor. Sadece attığı goller bile üç gol ortalamasından fazla maç başına. Linzer aslında gol ortalaması arkadaşlar üç nokta bir, üç nokta iki gibi. Evet, üç nokta iki nokta on gibi. Evet arkadaşlar, bu karşılaşmada da benim beklentim yine iki buçuk gol üstü tercihi. iki buçuk gol üstü tercihinin oranı bir yirmi beş. Ben bu karşılaşmada rahatlıkla iki buçuk gol olacağını düşünüyorum. iki buçuk gol üstü tercihinin oranı bir yirmi beş. bir yirmi beş oranla iki buçuk gol üstünü kuponlarınıza ekleyebileceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Benim gibi değerlendiren arkadaşlarımız bu karşılaşmayı da banko kuponlarına iki buçuk gol üstünü bir yirmi beş orandan ekleyebilir. Değerlendirenlere bol şanslar. Geldik günün beşinci karşılaşmasına. Norveç Ligi'nden Molde Mjøndalen'le karşı karşıya geliyor. Saat on dokuz sıfır sıfırda başlayan bu mücadelede ise Molde bu ligin en güçlü ekiplerinden bir tanesi arkadaşlar. Aralarında oynadıkları ve Molde'nin sahasında oynadıkları karşılaşmaları genelde Molde kazanmış. Molde bu lig başladı başlayalı beş karşılaşmanın dördünü kazanmış. Bir kere berabere kalmış. Hiç mağlup olmamış. Gol ortalaması dört. Mjøndalen ise gol ortalaması iki. beş karşılaşmanın ikisini kazanmış, ikisini berabere kalmış, birine mağlup olmuş. Ben Molde evinde oynadığını ve evinde oynadığını ve bu Mjøndalen'e karşı galip geleceğini düşünüyorum. Siz de benim gibi düşünüyorsanız arkadaşlar bir otuz oranla Molde galibiyetini banko kuponlarınıza ekleyebilirsiniz. Bizim tercihimiz Molde galibiyetidir. Oranımız bir otuz. Geldik günün altıncı ve son karşılaşmasına arkadaşlar. Bodo Glimt Brann karşılaşması. Bodo Glimt Brann karşılaşmasını ise ele aldığımızda Bodo Glimt'i ligde lider görüyoruz. Brann ise Üçüncü sırada beş karşılaşmada on üç gol ortalaması, on dört gol ortalaması, hemen hemen gol ortalaması dört. Bodo Glimt ise on dokuz gol atıp altı gol yemiş. beş maçta toplam yirmi beş, yani bir maç başına gol ortalaması beş arkadaşlar. Evet, bu iki ekibin karşılaşmasında da benim tercihim yine iki buçuk gol üstü olacaktır. iki buçuk gol üstünün oranı bir kırk, yine güzel bir oran. bir kırk orandan iki buçuk gol üstünü kuponlarınıza ekleyebileceğinizi düşünüyorum ben. Benim gibi düşünen kardeşlerimiz bu karşılaşmayı da iki buçuk gol üstü olarak bir kırk orandan kuponlarına ekleyebilir diye düşünüyorum. Değerlendirenlere bol şanslar, bol kazançlar. Evet sevgili dostlarım, Günlük İddaa Tahminleri kanalımızda bugün de sizlere tam tamına altı karşılaşma hakkındaki analizlerimizi paylaştık. Siz de kanalımıza abone olup zil butonuna basarak bildirimleri açarsanız her zaman paylaştığımız iddaa tahminlerinden haberdar olabilirsiniz. Emeğe saygı açısından şimdiden videoyu beğenen eller dert görmesin diyorum. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum ve videoyu bitirmeden önce arkadaşlar sizlere Gold grubundan bahsetmek istiyorum. Evet, sizlere WhatsApp grubundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. WhatsApp grubumuz vardır. iki bin on dokuz Nisan ayında kuruldu bu WhatsApp grubu arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi WhatsApp grubumuzda verdiğimiz karşılaşmalar böyle. Verdiğimiz kuponlar böyle. Evet, mesela dün verdiğim kupon burada arkadaşlar. Start Viking karşılıklı gol var demişiz. bir kırk. Bursaspor maç sonucu bir demişiz. bir otuz Fenerbahçe maç sonucu bir demişiz. bir elli iki toplamda iki nokta yetmiş yedi oran. Bu kuponumuz kazanmıştır arkadaşlar. Bu şekilde WhatsApp grubumuzda her gün kuponlar vermeye devam ediyoruz. Siz de kanalımıza abone olduktan sonra açıklamada bulunan Instagram hesabından bize mesaj atarak ulaşabilir ve ücretli WhatsApp grubumuzdan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Cüzi bir miktarda ücret vardır. Şu anda kampanya var. Bir an önce WhatsApp grubumuza gelmeye bakın diyorum. Bol şanslar, bol kazançlar. Mutlu hafta sonları diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.